Migros İyi Gelecek Elçilerinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarınıza hazırlayabileceğiniz hem eğlenceli hem de lezzetli ve besleyici harika bir tarifimiz var. Bugün ton balıklı sandviç yapacağız. Hazırsanız hadi hemen tarife başlayalım. Mısır ile ton balığını hemen bir kabın içerisinde şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ardından içerisine karabiberi ve tuzu ekleyip tekrardan karıştıralım. Bu hazırladığımız karışımı hemen bir kenara alıyoruz. Ardından hemen tost ekmeğimizi bu şekilde aldık. Marulumuzun şu alt kısmını kesiyoruz ve bu üst kısmını saç gibi düşünerek bunu tost ekmeğimizin en üst tarafına ekliyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz bu ton balıklı harcı hemen şöyle tost ekmeğimizin içerisine ekliyoruz. Ardından diğer tost ekmeğimizi de aldık ve bu şekilde hazırladık. Daha sonra hemen bir salatalığı alıp bu salatalıktan göz yapacağız. Hemen şöyle yuvarlak dilimler haline getiriyoruz. Bunları ekmeğimizin üzerine ekledik. Tekrar bir yuvarlak yapıp bunun da yarısını sadece burada ağızmış gibi kullanıyoruz. Daha sonra burada üzümlerimiz var. Bu üzümleri de ortadan ikiye bölüp bunları da göz şeklinde kullanarak tostumuzu hazırlamış oluyoruz. Ve hemen hazırladığımız tostları beslenme çantamızın içerisine ekliyoruz. Ve işte hepsi bu kadar. Migros İyi Gelecek Elçilerini takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.